Ama hocam derdik.
Milyarlarca dolarlık tansiyon ilacı satılıyor bu memlekette hocam.
Sattırılıyor.
Öyle mi?
Alilerin, Memlilerin, Ahmetlerin adıyla. Ve üretemediğimiz bir şeyi satıyoruz. Bu Avrupa Birliği'ne bizi niye aldılar biliyor musunuz, Gümrük Birliği'ne?
Tabii canım.
Avrupa'nın ilaçları bu ülkede satılsın diye. Avrupa'nın ürettiği o GDO'lu insan neslini yok edecek maddeler gümrüksüz girsin diye Avrupa Birliği'ne alındık biz, Gümrük Birliği'ne. Ama biz bir şey satamıyoruz.
Benim 17 10'dan aşağı düşmüyor hocam.
Kota koyuyor sana.
Ne zaman ölçsem.
O zaman bir anlaşma yapalım protokol seyircinin önünde. Benim dediğimi yap, bir ay içinde 12-8. Bu ülkede başbakanlar. Allah rahmet eylesin Erbakan hocamdan. Kendisiyle 1,5 saat konuştuğumda kendisine bir uygulama yapmaktık. İlk defa bu kozmik, ilk defa bu programda söylüyorum. Rahmetli yanındaki Mehmet Karaman falan arkadaşları, Oğuzhan Asiltürk, Şevket Kazan bunları bilir. Fehim Adak bunları bilirler. Bir gün odasına çağırdı bizi, Altınoluk'ta çok kötü. Biz uydudan kendisine bir uygulama yaptık. 22 olan Ali Gören profesör, doktoru da şahittir buna.
Doktor.
22'lik tansiyonu 12.8'e düşmüştür ve bunun üzerine hocam bizi konuta davet etti. Kendisine 1,5 saat dünyayı anlattı. Evladım dedi, bu bilimler bu ülkeyi kurtarır. 5 tane senin gibi bu ülkede adam olsa dedi, bunun şahitleri vardır. Tamam mı? Bu ülke kurtulur dedi ama bir daha ondan sonra birini göremedik böyle. O da rahmetli oldu gitti.